Evet, şu anda Pendik Kaynarca sahilindeyiz. Ee, Sezai Bey balık tuttu. Ve kedimiz, Kızım isimli kedimiz balığı almaya çalışıyor şu an oltadan. Canlı bir balık. Oo, sakın denize düşme kızım. Evet, yavruları da var üç tane. Sanırım kızıyor, miyav miyav diyor. Balığımı bana ver diyor. Sezai Bey insaf, biraz yaklaştırın şunu. Çok uzaklaş, çok oynatıyorsunuz balığı. Aha yakaladı.
Allah ya.
Dur dur. Ay aman aman. Çünkü e, oltanın kancası e, kedinin...
Anasını ya, ayak taktı önce görüyor musun?
Vay vay, dur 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 dur. Evet, en iyisi balığı ona verelim mi?
Gene taktı ya.
Bu videoyu böylece kapatalım ve vahşilik yapmayalım. Çünkü ben hayvan severim. Ve kedimiz kızıma balığı verelim. Hoppala.
Gel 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 gel.
Gel kızım al.
Gel gel kızım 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 gel.
Gel. Gel. Evet, Sezai Bey'i de tanıyalım.
Gel gel gel.
Teşekkür ediyoruz Sezai Bey'e.
Gel.